Evet. Bu sizin kerametiniz olmuş. Ben ne bileyim, ben konuşmadım sizinle. Hakikaten dört bir yanda kan seylapları, o tarihi kadim yazarı Celal Nuri vardır. Meşrutiyet yıllarının kalemşörlerinden. yedi sekiz insanın da önemli ediplerin kitabına takrizi vardır. Ona kan seylapları var, kan gövdeyi götürüyor derler. Ne zaman durdu ki der. Bir iki asır var ki kan seylapları ne zaman durdu ki? İniltiler ne zaman kesildi ki? Vahşice insan öldürmeler ne zaman durdu ki? Bu bir iki asırdır milletimizin, belki insanlığın çektiği şey. Belli dönemlerde güçlü iradeler vardı, güçlü insanlar vardı. Haçlılar vardı, zalimce üzerimize gelmişlerdi ama karşılarında bazen Alparslanları, makamları cennet olsun, Kılıç Arslanları, Melikşahları, Nureddin Zengileri, Nizameddinleri, Selahaddinleri buluyorlardı. Kırılıyordu savletleri ve geriye dönüyorlardı utanarak. Richard gibi kimseler diyorlardı ki, zalimane düşüncelerle gittik ama insanlığı Selahaddin'den öğrendik. Bir zulüm, bir vahşet vardı ama fakat onu kıran bir savlet de vardı. Selahaddin de vardı. Mehmet Akif ondan Fatih'i bir mısrada bir arada zikreder. Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Yıkılış döneminin acı acı yaşandığı, künde künde üstüne devrildiğimiz dönemde hasret ve hicranlarını bu sözlerle ifade eder Bülbül şiirinde. Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Öyle olunca insanlar bütün bütün ümitlerini yitirmiyorlar. Evet, bir yerde bir yıkılma var ama fakat Allah'ın izni inayetiyle gerilmiş, metafizik gerilimi tam insanlar da var. Elle, ayakla, gözle, kulakla yapılacak şey yapıyorlar. Fakat elle, ayakla, gözle, kulakla yapılmayacak şeyler karşısında da esbab bil külliye düştü diye ellerini kaldırıp dua dua Allah'a yalvarıyorlar. Cenab-ı Hakk'a yalvarıyorlar. Kıtlık Allah'ım, rahmet gönder diyorlar. Bizi rahmetsiz bırakma diyorlar. Birbirimize düştük Allah'ım, kalplerimizi birbirine sevdir diyorlar. Allah'ım halimizi ve idare edenlerin hallerini ıslah eyle. Bizlere ve onlara yanlış şey yaptırma Allah'ım, bahtına düştük diyorlar. Olumlu dualar yapıyorlar. Zira insanlığın iftihar tablosu buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Duanın kabul bakımından en seri olanı müsbet olanıdır, lehte olanıdır. Aksine menfi dualar, telinler, beddualar, karşı taraf ona istihkakı yoksa sert bir yere çarpıp sana geriye dönen taş gibi gelir senin başına çarpar. Onun için iyilikle dua etmek, iyilik adına dua etmek lazım. Hayır adına dua etmek lazım. Dua dua yalvarmak lazım. Allah Celle Celaluhu dünya çapındaki bu hercü merci sona erdirsin. Biraz evvelki mülazalarımda arz ettiğim gibi, belki onlar da düşünüyorlardır yani. Bir diyanet teşkilatımız var. Milletimizin kaderiyle alakadardır bu insanlar. Yani işte giderler haçta, Arafat'ta dua ederler, Müzdelife'de dua ederler. Hacılara amin dedirtirler. Bu meseleyi de mutlaka düşünmüşlerdir. Keşke camilere, köye, kasabaya, en ücra yerlere kadar, ovaya, obaya meseleyi duyuracak şekilde hep tamimde bulunsalar, Allah aşkına İslam dünyasının ve hususiyle o İslam dünyasına belli bir dönemde başlık yapmış, dümendarlık yapmış milletimiz için. Ne olur dua edin. İki büklümüz asa gibi. Allah belimizi doğrultma fırsatı versin bize. Bütün dünya çapında. Zannediyorum yani akıllarına gelir, yaparlar bunu. Ramazan-ı Şerif arkada bıraktık. Her gecesi belki Kadir Gecesiydi. Bu istikamette çok iyi değerlendirilebilirdi. Fakat insanımızın öyle bir tembihe ihtiyacı vardır. Bakın insanımızda yanlış şeylere karşı bile kitle psikolojisiyle nasıl hareketlenmeler oluyor. Çıkıyor bir tane patronu Halil, haydi yürüyün diyor. Müteferrikanın matbaasına karşı millet yürüyor. Yakıyorlar, yıkıyorlar, ediyorlar. Şimdi bu pozitif böyle müsbet bir şey için de olabilir. Demek ki bu kitle psikolojisi, bunu psikososyologlar çok iyi bilirler. İnsanların o damarları değerlendirilerek bir mevzuda böyle harekete geçirilebilir. Ne diye negatif şeyler istikametinde harekete geçireceğim? Ne diye bile falanı filanı taşlamakla ben o enerjiyi beyhude kullanacağım. Onları bir yönüyle yapılması gerekli olan insani değerleri ikame etmeye çağırırım. Allah'ın insani değerleri aramızda ikame etmesi için duaya çağırırım. Tazarruya ve niyaza çağırırım. Onca insan, düşünün yetmiş milyon, bunun on on beş milyonu diyelim çoluk çocuktur, dua etmeyecek insandır. elli milyon Türkiye'de dua edecek insan vardır. elli milyon.
Allah bunca insanın duası birden eller kalkarsa geriye çevirmez onu. Değil öyle. beş on tane bile o insanlar içinde duası kabule karin insan varsa Allah Celle Celaluhu bizim gibi insanların dualarını da Allah onların yüzü suyu hürmetine kabul eder. Burada birinden, ciddi birinden duyduğum bir vakayı bir kere daha nakledeceğim ben.